Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası Terazi burcundayız arkadaşlarım, sevgili teraziler. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu terazi olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet sevgili Terazi burcu. Haydi bakalım bu haftanın genel enerjisi senin için ne verecek? Evet, kolektife bir bakım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca Instagram Duru Alt Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda sevgili Terazi burcum, bazı fikirlerini süzgeçten geçireceksin diyor. Tekrar gözden geçireceksin. Ee, ama bunu biraz kaygılı yapabilirsin. Yani e, deniyorum ama olmuyor, tekrar düşünüyorum, tasarlıyorum ama galiba yapamayacağım gibi. E, kaygılar ve negatif düşünceler çok fazla olabilir. Her şeyin yolunda gideceğine birazcık güven duy. İçinden bu enerjiyi geçir ve bu enerjiyi kendin, kendine çek. Çünkü engellerin üstesinden gelebileceksin diyor. Enerjisi yüksek bir insansın. Girdiğin ortamı güzelleştiren bir insansın. Enerjinle gerçekten aydınlatan ve ortama neşe veren bir insansın. Makul yaklaşımı olan bir insansın ve bunların karşılığını da alacaksın diyor arkadaşım. Birazcık meditasyona, birazcık ruhunun dinlenmesine ihtiyacın var. Bunu yaparsan omzundaki yüklerden de birazcık arınmış olacaksın dedi. Ee, yıldız kartı diyor ki bir dileğin gerçek olacak dedi Terazi burcum. Bir istediğini e, elde etmenin mutluluğunu yaşayacaksın. Ciddi üzüntüler yaşamışsın, ciddi hayal kırıklıkları yaşamışsın. Ancak zamanında ekmiş olduğun tohumlar var diyor. Ve bu tohumların karşılığını alacaksın. Birazcık sabırlı ol dedi. Ve romantik bir teklif, romantik bir konuşma, romantik bir e, duygu aktarımı yaşayacaksın diyor.
Aşık olduğunu hissedebilirsin. Ayaklarının yerden kesildiğini hissedebilirsin. Bu duygu e, senin ilişkide yaşamış olduğun dengesizliğin son bulmasını sağlayacak. E, karşındaki kişinin sana aşkını itiraf etmesi senin özgüvenini de yükseltecek olarak veriyor arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Klasik tarot bize ne verecek bakalım. Yıllardır kullandığım eski bir tarot arkadaşlar. Şimdi tarot ile e, kartlarımı alıyorum. Bu e, şöyle alıyorum ya sıra sıra şu anda. Bunu üç kere yapıyorum ve diyorum ki bu kısımla uyumlanan arkadaşlar. Arkadaşlarım bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi ben burada kartları aldım. Hop, bir kart da burada kalmış. Bunu da alalım. Kolektife bakıyorum. Binlerce kişi izliyor. Bu kısımla uyumlanan demişim. Birisi yazmış. Uyumlandığımı nasıl anlayacağım? Yani bu e, enteresan bir soru. Diyorum ki bak, birinden haber bekliyorsun ve mahkemelik işin var. Uyuyor mu sana? Uyuyorsa al. Uymuyorsa alma. Kolektife olduğu için, binlerce kişi olduğu için her açtığımı birbirinden bağımsız açıyorum. O yüzden böyle bir şey söylüyorum arkadaşlar. Bunu da yorumlara yazan birkaç arkadaşa açıklama yapmış olmak için söyledim. Evet, şimdi buraya baktığımızda bekliyorsun. Adaletle alakalı bir haber bekliyorsun. Belki mahkemen var, mahkeme haberi, mahkemenin sonucunu bekliyorsun. Belki de ilahi adalet diyorsun. Kalpten bir şeyleri sorguluyorsun ve bekliyorsun. Burada diyor ki beklediğin haber gelecek. Beklediğin gelişme olacak. Biraz huzursuzsun. Kalben huzursuzsun, uykusuzsun. Ee, kalbinde ikilem var, endişelisin. Belki de bir mahkeme akabinde e, işle alakalı bir aydınlanma yaşayacaksın. Belki de bunu bekliyorsun. Beklentin karşılanacak diyor arkadaşım. Beklentinin karşılandığını göreceksin ve bu da senin e, kalbindeki ikilemin bitmesini sağlayacak olarak veriyor. En son yerde kalan kart bu mevzunun işle alakalı olduğunu söyledi. Evet, tılsım ikilisi, şeytan, ay, tılsım dörtlüsü, kupa kralı ve tılsım yedilisi. Bu kısımlı enerjisi tutan arkadaşlarım. Ee, hırslı bir insan var etrafınızda. Hatta etrafınızdaki insanlar böyle biraz hırslı insanlar. Ee, bu insanlarla konuştuğun şeylere dikkat et ya da bu insanların yönlendirmelerini ya da tavsiyelerini ciddiye alma. Çünkü diyor ki e, hırslı insanların peşinden gittiğin zaman daha çok savrulma yaşıyorsun. Daha çok tükeniyorsun. Ee, ve bir boşluk içerisinde hissediyorsun kendini. Tamamen kendi kalbine yönel arkadaşım. Kalbinden geçen sözleri dinle. Etrafında tavsiye veren insanların sözlerini dinleme. Çünkü kalbinin sesini dinlersen yolun sonunda zafere ulaşacaksın diyor.
Evet, keşiş, değnek ası, kılıç dörtlüsü, dünya, değnek şövalyesi ve kılıç sekizlisi. Bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Maddiyatla alakalı bir tamamlanma verdi. Evet, bu konuda evren sana çok güzel bir kapı açacak diyor. Ama bir de aşık olan bir karakter var. Sana aşık olan bir karakter. Ee, sanki dörtlü bir zamandan beri geri çekilme yaşamışsınız. Kişi sessiz kalmış ya da geri çekilmiş olabilir. Ve burada diyor ki geri çekilme yaşamış olan bu kişi sana bir adım atacak. Bunun adımı da seni şaşırtacak ama tamamen duygusal bir adım. Tamamen özlemden kaynaklı atacağı bir adım olacak olarak gözüküyor arkadaşlarım. Şu iki kartın yerini yanlış koymuşum herhalde. Önce bunu alacağım, sonra bunu alacağım. Şimdi bu yeni destemizden bir tane senin için, bir tane aklındaki kişi için kart alacağım arkadaşım. Bu senin için, bu da aklındaki kişi için. Bakalım bize ne verecek? Toprak grubu olabilirsin dedi. Dişil enerjin çok yüksek, öncü bir karaktersin diyor ve planlı hareket etmen gerekiyor diyor. Planlı bir şekilde hareket et dedi. Aklındaki kişi için baktığımda su grubu olabilir, sabit fikirli bir karakter ve artık bazı konularda son nokta diyor. Son nokta. Son noktayı koyacak. Şu an ayrıysanız artık bu son, son ayrılık. Ee, ve toparlama çabası olacak. Az önce klasik tarotta da verdiği gibi böyle bir çaba içerisine girecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki diğer enerji destem. Senin genel enerjin için bize ne verecek bakalım. Evet. Şans senden yana olacak diyor Terazi burcum. Dokunduğun her şeyi altına döndürebilirsin. Enerji olarak, aşk olarak, para olarak her manada e, gerçekten özellikle de aşkla alakalı e, gerçekten yükseldiğini, şifalandığını hissedeceksin diyor. Hatta çok güzel bir ilerleme kaydedeceksiniz ve buna istinaden de kutlamalar yapacaksın diyor. E, şu an durma zamanı değil, devam etme zamanı. Gerek aşk olsun, gerek iş olsun. Kalbinden geçen sesin peşinden gitmen lazım diyor. Güçlü bir insansın ve ilhamını sadece kendinden almalısın. Az önceki kartlarla hemen hemen aynısını verdi. Kendi kalbinin sesini dinlemelisin dedi. Ee, ve düşünme, çok fazla kafana takma. Çünkü e, senin baktığın yerden olaylar biraz karanlık görünebilir ama yol senin için fazlasıyla aydınlık olarak gözüküyor.
Peki melekler kartımın sana mesajı ne olacak bakalım arkadaşım. Bir tane kart alıyorum. Cesur diyor. Cesaret edemeyeceğiniz riskleri alanlar yaşamak istediğiniz hayatı yaşarlar. Gerçek cesarete sahip olanlar her zaman kazanır. Hayata karşı her zaman cesur ol dedi. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.